14 Ocak 2015 günü Cizre'de 12 yaşındaki Nihat Kazanhan'ı hedef gözeterek vuran ve öldüren polis Nurbaki Göçmez nerede ve neden hala yakalanmıyor? Nurbaki Göçmez'in yakalanması için 2 yıl 7 aydır hangi çalışmalar yürütülüyor? Neler eksik bırakıldı? Bakanlığınızın evrak eksik bahanesine sığınarak kırmızı bültenle arama işlemini neden uzattıkça uzattı? Sayın Bakan, bu olayı sıradan adli bir vaka olarak göremezsiniz, sayamazsınız. Nihat'ın katledilişi, polis Nurbaki'nin işlediği cinayet, önce tutuklanıp sonra serbest bırakılışı, sonrasında kaçışı ve yakalanmayışı, yani tüm bu yaşananlarda 100 yıllık Kürt meselesinin ipuçlarını görebilir. Mevzu bahis Kürt olunca kurumların, kuralların, yasaların nasıl da işlemez olduğunu idrak edebilirsiniz. Yani cezasızlığın nasıl işlediğinin izini burada sürebilirsiniz. Bu nedenle Sayın Bakan, fail Nurbaki Göçmez'in hala yakalanmaması, serbestçe dolaşması yerine getirilmeyen bir adli süreç değil, bir zihniyetin aslında dışa vurumudur. Unutmayınız ki geçmiş adaletin telafisi için somut adımlar atmak sizlerin bizzat sorumluluğu altındadır.